Türk Havacılık Sanayi geliştirdiği yeni ürünlerle geleceğe hazırlanıyor. İmalat hattına giren son yerli hava aracı Bayraktar Kızılelma oldu. Baykar tarafından daha önce Muharip İnsansız Uçak Sistemi MİUS adıyla duyurulan yeni hava aracının ilk prototipinin iki bin yirmi üç yılında gökyüzüyle buluşması hedefleniyor. Turbofan motorlu Bayraktar Kızılelma altı ton ağırlıkla havalanabilecek. İnsansız savaş uçağı bir buçuk ton faydalı yük taşıyabilecek ve beş saat havada kalabilecek. sekiz yüz kilometre görev yarıçapı olacak yerli insansız savaş uçağı sıfır virgül altı Mach seyir hızı ile uçacak. Otomatik iniş ve kalkış yapabilecek. Kızılelma düşük görünürlük ve yüksek manevra kabiliyetine sahip olacak. Kısa pistli uçak gemilerinden de kalkış ve iniş kabiliyeti bulunacak olan Bayraktar Kızılelma yapay zeka ile görev yapacak. İlk prototipleri ses altı yani sübsonik hıza sahip olacak olan insansız savaş uçağının sonraki prototiplerinin ses hızının üstüne yani süpersonik hıza çıkması planlanıyor. Bayraktar Kızılelma'dan hemen önce bir başka önemli gelişme duyuruldu. Baykar Teknoloji tarafından üretilen Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracının B varyantı gökyüzüyle buluştu. Şu an için Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan altı adet Akıncı A, toplam dokuz yüz beygir gücünde iki motora sahip. B versiyonu ise toplam bin beş yüz beygir gücünde iki motorla görev yapacak. Ayrıca bin dokuz yüz beygir gücünde Bayraktar Akıncı C'nin de kısa süre içinde ilk uçuşunu yapması bekleniyor. Havacılık sanayindeki bir başka gelişme ise Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından üretim çalışmaları süren Milli Muharip Uçak'ta yaşandı. TUSAŞ'ın sosyal medya hesaplarından M M U'nun yeteneklerini gösteren yaklaşık iki dakikalık yeni animasyon filmi paylaşıldı. Türkiye'nin hava gücüne büyük katkı yapacak uçağın parça imalat süreci başlamıştı. Uçağın iki bin yirmi üçte hangardan çıkması, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda ilk uçuşunu yapması ve iki bin yirmi sekiz yılından itibaren Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine katılması bekleniyor.
Milli Muharip uçak yirmi bir metre uzunluğa, on dört metre kanat açıklığına, altı metre yüksekliğe sahip olacak. elli beş bin fit yani on altı bin yedi yüz altmış dört metre irtifada görev yapacak olan M M U, azami bir virgül sekiz Mach hıza ulaşacak. Milli Savaş uçağının yirmi dokuz bin poundluk itki gücüne sahip iki motoru bulunacak. TUSAŞ'ta Milli Muharip uçağın yanı sıra diğer projelerde de çalışmalar büyük bir hızla sürüyor. Daha önce Nijer'le ihracat sözleşmesi imzalanan eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürkuş'un satılabileceği bir başka ülke daha belli oldu. Azerbaycan Haber Ajansı'na konuşan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Azerbaycan'ın Türkiye'den Hürkuş uçakları alabileceğini ve bunun her an gerçekleşebileceğini belirtti. Hürkuş'a birçok ülkeden ilgi olduğu biliniyor. Öte yandan Hürkuş'un Türk Hava Kuvvetleri için geliştirilen versiyonu Hürkuş Hava Yer Entegrasyon Uçağı, Avrupa Havacılık Güvenliği Ajansı'ndan sertifikasını alarak önemli bir aşamayı geçti. İlk kez Konya'da gerçekleştirilen Uluslararası Anadolu Ankası iki bin yirmi bir tatbikatına katılan Hürkuş H Y E U pilotların eğitimlerinde kullanılacak. Son dönemdeki bir başka önemli gelişme de T yüz yirmi dokuz Atak helikopterinde yaşandı. TUSAŞ tarafından üretilen yerli taarruz helikopterinin ilk yurt dışı teslimatı Filipinlere yapıldı. Filipin Hava Kuvvetleri'nin sipariş verdiği altı Atak helikopterinden ikisi ülkeye A dört yüz M askeri nakliye uçakları ile ulaştırıldı. Atak helikopterinin kabul testleri olacak. TUSAŞ'ın kalan helikopterleri en kısa sürede Filipinlere teslim etmesi bekleniyor. Türk Kara Kuvvetleri ile Emniyet ve Jandarma'ya teslimatları süren Atak helikopterleri için Pakistan'ın da otuz adetlik siparişi bulunuyor. Genel Maksat Helikopteri Gökbey'de testlerin yanı sıra seri imalata devam ediliyor. İlk üç helikopterin bu yıl jandarma filosuna katılması planlanıyor. Hürkuş'un jet versiyonu Hürjet'te de seri üretime devam ediliyor. Jet eğitim uçağının iki bin yirmi üç yılında ilk uçuşunu yapması planlanıyor. Türkiye'nin havacılık ve savunma sektöründeki başarılarında hiç kuşkusuz insansız hava araçlarının önemi büyük. İnsansız hava araçları Bayraktar T B iki ve Anka dünyanın gündeminde. Birçok ülkenin satın almak için sıraya girdiği T B iki, yüzde doksan üçlük yerlilik oranıyla dikkat çekiyor. Baykar Teknoloji tarafından geliştirilip üretilen T B ikinin tüm kritik aksam ve bileşenleri milli olarak imal ediliyor.
Bugüne kadar on dokuz ülkeye ihracatı yapılan T B ikinin uçak gemilerinde görev yapacak T B üç modeli için de geliştirme çalışmaları sürüyor. TUSAŞ tarafından geliştirilip imalatı yapılan insansız hava aracı Anka, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanı sıra yurt dışında Tunus ve Kazakistan'a satıldı. Yerli SİHA ile birçok ülkenin ilgilendiği biliniyor. TUSAŞ'ın bir başka ürünü Aksungur İHA'da Türk Deniz Kuvvetleri ve Türk Hava Kuvvetleri ile yurt içinde göreve başladı. T İ tarafından geliştirilen yerli P D yüz yetmiş motor testleri süren Aksungur'un yurt dışına satılması için çalışmalar sürüyor.